Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel yepyeni projesi için artık hazırlıkları bitirmiş oldu ve muhteşem bir story paylaştı. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Biliyorsunuz Hande Erçel yepyeni bir diziyle ekranlarımıza dönüyor ve muhteşem görüntülerle Burak Deniz'le birlikte muhteşem bir projeye kendi imzasını atmış oldu ve artık başlayacaklar. Dizimiz muhteşem, muhteşem başrol oyuncuları ve şahane kareleri severek izlemeye devam edeceksiniz. Sizler için Hande Erçel'den gelen muhteşem paylaşımı sunduk. Muhteşem görüntülerimizin devamı da gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.